Çınar'ın durumunu öğrendiğimizden beri kurtulamıyorum ben aklımdaki sorudan.
Neymiş o soru?
Anneme yıllar önce benim için öldü demişlerdi ya. O da beni aramaktan vazgeçmişti. Peşimi bırakmıştı. Ya Çınar'ın ailesi de onu öldü sanıyorsa? O yüzden aramıyorlarsa?
Bu bir ihtimal. Ama bile isteye de vermiş olabilirler. Dediklerine göre yoksul bir aileymiş. Acı. Ama böyle şeyler olabiliyor.
Ama hiçbir anne evladından vazgeçmez ki. Ne yapar ne eder yine bakar. Bunlar bizden bir şey saklıyorlar Baran.
İstedikleri kadar saklasınlar. Öğreniriz.
Ya geç kalırsak? Sonradan yıkımı daha büyük oluyor çünkü. Şimdi farkında değil Çınar. Daha çok küçük. Ama büyüdükçe Ceyda'nın yaptıklarını daha da sorgulamaya başlayacak. Annem beni niye sevmiyor diye düşünecek. Kendini suçlayacak. Ben de aynılarını yaşadım çünkü. Biliyorum. Hanife Hanım ne zaman kızsa, ne zaman bağırsa ben hep kendimi suçlardım. Beni niye sevmiyor diye sorup dururdum kendime. Hatayı hep kendimde arardım. Bu insana öyle bir yük veriyor ki çok ağır. Dayanabiliyorsan taşıyorsun. Ama bazen öyle de yoruluyorsun ki gücün yetmiyor. Altında ezilip kalıyorsun. Çınar da benim gibi bu yükün altında ezilip kalsın istemiyorum ben.
Kalmayacak. Biz bu konakta olduğumuz sürece Çınar asla zarar görmeyecek. Bunu kimseye ezdirmeyeceğiz. İçin rahat olsun.
Bu kazak sana çok yakışıyor.
Ben de çok seviyorum. Kendimi içinde iyi hissediyorum. Karım aldığı için olabilir.
Öyle mi acaba?
Kesin olarak öyle.
Bugün çok iş var. Önce C V'lere bakacağım. Sonra da kadınların el emeklerini pazarlamak için birkaç yere başvuracağım.
Yardım ister misin?
Harika olur. Çınar'ın durumunu ne yapacağız peki Baran? Nasıl öğreneceğiz? Nasıl emin olacağız yaşadıklarından?
Dediğim gibi ben Tarık'la tekrar konuşacağım. Dün sinirler gergindi. Bugün çözülür.
İnşallah. Çınar bunlardan zarar görmesin de. Başka hiçbir şey istemiyorum ben.
Ben de öyle. Biz ona göre davranacağız. Merak etme.
Oğlumuzun adına olacak olan okulla ilgili hangi aşamadayız?
Bakanlıkla irtibata geçtik. Bina projesini sunduk.
Güzel. Yaşananlardan dolayı çok zaman kaybettik. Bir an önce başlamamız lazım. Ben e, o bahsettiğimiz belgeyi arıyorum hala ben. Tabii tabii bulduğumda göndereceğim.
Tamamdır. O zaman haberleşiriz tekrardan. Görüşmek üzere.
Miran.
Oğlumuzun hatıralarının olduğu kutu. Çok özledim Baran onu. Burnumda tütüyor.
Ben de.
Oğlumla olan ilk fotoğrafım.
O gün ne çok ağlamıştı. Sonra kamerayı görünce de gülücükler atmıştı etrafa.
Canım oğlum benim. O gülümsediğinde dünya daha iyi, daha başka bir yer oluyor gibiydi.
Onun gülüşü bu dünyaya fazla geldi.
Annemin ilk hediyesiydi bu bileklik oğlumuza. Bu küçücük kollarına takmak nasip olmadı.
Çınar?
Uzaktan kumandalı arabam çalışmıyor.
Ne oldu?
Bilmem, durdu bir anda. Bu kutu ne?
Bakalım tamir edebilecek miyiz? Alet çantası neredeydi Dilan?
Ardiye'de.
Tamam, siz aşağı inin. Ben alıp gelirim.
Tamam. Hadi gel.
Tarık, kızgın mısın sen bana hala? Dünden beri tek kelime etmedin. Yüzüme bile bakmadın. Ben bunu hak edecek ne yaptım? Ya çocuğun evlatlık olduğunu öğrenmelerinden bir sorun çıkmaz ki. Kendi çocukları olduğunu bilmiyorlar sonuçta. Boşu boşuna hem kendini hem de beni yıpratıyorsun. Hadi. Hadi gözlerime bak. Barışalım hayatım. Hadi ne olursun. Lütfen.
Çınar'ı niye sevmedin?
Ne demek bu şimdi? Nereden çıktı?
Soru açık Ceyda. Çocuğu neden sevmedin?
Bilmiyorum. Belki de bana dayatılan annelik yüzünden. Sonuçta sevgi zorla hissedilmez ki Tarık. Ona biraz zaman ve özgürlük tanıman gerekir. Zorlama olunca bağ kurmak da güçleşiyor.
Ceyda sen hiç çabalamadın ki. Denemedin bile.
Sevgi denemekle de olmuyor Tarık. O çocuk benim için hiçbir şey ifade etmedi ve bundan sonra da asla etmeyecek.
Yazık. Biraz olsun sevmiş olsaydın her şey çok daha başka olurdu. Normal bir aile gibi olabilirdik.
Anne babasını öldürmeye çalıştığımız çocuğu alıp ona analık babalık yapmak. Kusura bakma Tarık'cığım ama bu hikayeden normal falan çıkmaz.
Sana katılıyorum. Bu hikayeden normal falan çıkmaz. Ne gerekiyorsa yapılacak bundan sonra.
Ne demek istiyorsun sen? Neyden bahsediyorsun?
Senden boşanıyorum.
Ne?
Duydun. Her şey bitti.
Eğer benden boşanırsan giderim, her şeyi Baran'a anlatırım Tarık.
Öyle mi?
Hı hı.
Hadi git. Git anlat her şeyi Baran'a. Hadi ne duruyorsun anlatsana. Sakın. Sakın beni bir daha tehdit etmeye kalkma. Sakın.
Bu kadar basit değil. Bu kadar çok şey yaşadıktan sonra beni terk edemezsin. Boşanmayacağım senden. Duydun mu beni? Beni böyle başından atamazsın Tarık. Boşanmam senden.
Tamamdır. Al. Dene bakalım.
Güzel değil mi?
Düzeldi düzeldi.
Yaşasın, çalışıyor. Sağ ol Baran amca. O zaman şimdi kötü adamları yakalama vakti.
E hadi biz de işbaşı yapalım. Kahveleri getiriyorum.
Vallahi yine aklımı okudun ha.
Çınar, mutfaktan bir şey ister misin?
Meyve suyu.
Anlaştık. Geliyorum.
Sandviç yapar mı? Lan acıktım.
Yapar tabii. Hemen git söyle. Hatta bir tane de bana söyle.
Sen niye geziyorsun ortalıkta?
Hiç sana bak.
Sus! Sesini bile duymaya tahammülüm yok. Senin yüzünden her şey mahvoldu zaten. Allah'ın cezası. Sen benim hayatımı mahvettin. Çekil git şimdi şuradan. Sevmiyorum seni. Nefret ediyorum senden. Yürü!
Dokunma çocuğa. Çınar'cığım sen odana çık hadi. Hadi tatlım. Sen nasıl bir insansın? Ne biçim davranıyorsun el kadar çocuğa?
Sana ne? Ha? Sana ne? İstediğim gibi davranırım. Ben sana hesap mı vereceğim? Keyfimin kahyası mısın sen ya?
O çocuk sana emanet. Günah değil mi?
Emanet etmeselermiş o zaman. Zaten öz anne babasını da tanıyorum. Sevimsiz, iğrenç yaratıklar. Onlar yatıp kalkıp dua etsinler o sevimsiz çocuklarına her gün katlandığımız için.
Bir daha, bir daha Çınar hakkında böyle konuşmayacaksın. Anladın mı beni? Anladın mı?
Sen bana nasıl vuruyorsun ya?
Nasıl mı vuruyorum?
Dilan tamam. Ne oluyor burada?
Bu tokadı sana ödeteceğim. Bu tokadı sana ödeteceğim.
Asıl ben sana bu davranışının bedelini ödeteceğim.
Şş, tamam sakin.
Çocuklar, doğru mu bu? Çınar evlatlık mıymış?
Ama nasıl olur bu?
Sonra konuşuruz. Şimdi sırası değil.
Ben bir Çınar'a bakacağım.
Oğlum.
Çınar,
O beni hiç sevmiyor. Neden lan? Ne yaptım ben ona?
sen hiçbir şey yapmadın tabii ki. Senin suçun değil ki.
O zaman niye sevmiyor beni?
Anneler sever çocuklarını.
Hayır, nefret ediyor benden. Hep bana kızıyor. Anne dememi de istemiyor, sevmiyor işte beni.
Öyle demek istemiyordur.
Bak. Hem biz seni çok seviyoruz. Söyledim ya. Dünya, gökyüzündeki yıldız, güneş, ay. Onlar kadar çok seviyoruz. Ve biz sana söz veriyoruz. Senin hep yanında olacağız. Seni hiç yalnız bırakmayacağız. Değil mi Baran amcası?
Hı hı.
Sahi mi?
Ha bir sahi.
Keşke sen benim annem olsaydın.
Hemen geliyorum.
Halacığım ben geldim. Telefonumu unutmuşum da.
<laughs> Buldum buldum. Banyoda unutmuşsun.
Sultanım benim, hay yaşa. Vallahi İpek'i bıraktıktan sonra fark ettim. Yoksa bütün gün telefonsuz kalacaktım.
Hmm, aklın neredeyse.
Efendim hala, bir şey mi söyledin?
Hı hı, bir şey dedim. Gel seninle şöyle iki dakika konuşalım.
Konuşalım hala.
Gel şöyle oturalım. Bir dakika.
Hayırdır hala? Bir şey yok ya.
Hayırdır, hayırdır oğlum. Bak ben senin annen sayılırım. Elimde büyüdün. Avcumun içi gibi tanırım seni. Görünüşünde sert bir duvar vardır ama arkasında kimsenin bilmediği merhametli, tertemiz bir yüreğin vardır. Sevmeye hazır tertemiz bir yürek. Sevdiğinde de o gözlerin nasıl sıcak baktığını ben bilirim.
Halacığım yapma.
Hiç hala mala deme, geçiştirmeye çalışma. Ben bu saçları değirmende ağartmadım oğlum. Dün akşam yemekte Berfin'e nasıl baktığını gördüm. İnsan ancak sevdiğinin üzerine titrer bu kadar. Sen bu kıza aşıksın besbelli. Utanma oğlum. Sevda utanılacak bir şey değil ki. Yürekten dökülen sıcacık bir histir. Yeter ki karşılığını bulsun. O yüzden tutma içinde oğlum. Hayat kısa. Zaman çabuk geçiyor. O yüzden insan sevdiğine içini açmalı. Eğer seviyorsan dök yüreğindekileri. Bekleme daha fazla.
Konuşma vakti geldi. Anlat bakalım meseleyi.
Ne meselesi?
Ne olduğunu biliyorsun. Çınar'ın geçmişiyle ilgili her şeyi anlatacaksın.
Yine mi başlıyoruz?
Hiç bitirmedik Tarık. Ailesi kim? Çınar ne zamandan beri sizinle?
Çınar beş aylık olduğundan beri bizimle. Başka da bir şey bilmenize gerek yok. Şimdi işlerim var. Çalışmam lazım.
Ama Hacer Hanım bir yaşından beri sizinle olduğunu söyledi.
Siz ne saklıyorsunuz bizden? Ne bu korkunun sebebi? Ha? Cevap ver.
Yine ne haltlar karıştırıyor bu çocuk.
Dilan? Dilan. Burada yok. Bu ne?
Ha beş aylık, ha bir yaşında. Ne fark eder? Neyi bu kadar kurcalıyorsunuz? Ha? Daha ne öğrenmek istiyorsunuz?
Hikayenin doğrusunu. Daha fazla oyalama bizi. Anlat.
Oyalama falan yok. Evlatlık edindik o kadar.
O kadar basit değil. Çınar'la ilgili bir sır saklıyorsunuz. Eğer ters giden bir durum varsa bunu bilmek en doğal hakkımız. O yüzden söyle.
Evet. Çınar'ı korumamız için önemli bu.
Çınar benim oğlum. Başka da önemli bir şey yok. Artık işimize karışmayın.
Bak Tarık. Bu mesele bizim de meselemiz. O kapıların ardında ne saklıyorsunuz bilmiyorum. Ama öğreneceğim. Çınar sadece sizin değil. Hepimizin. Bu konağın çocuğu. O yüzden onunla ilgili her şey hepimizi ilgilendirir. Siz istediğiniz kadar saklayın. Ben onun ailesini bulacağım.